Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Muhtarlar Dernek Başkanı Süleyman Kabaağaç ve yönetimiyle bir araya gelerek mahallelerin sorunlarını ve çözüm yollarını değerlendirdi. Muhtarlar her zaman benim çalışma arkadaşım olmuştur diyen Başkan Muhittin Böcek, beş yıllık yeni dönemde de dokuz yüz on üç mahalle muhtarıyla uyum içinde güzel bir çalışma dönemi geçireceklerini söyledi. Bu yıl altı yirmi Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilecek yirmi dördüncü Antalya Uluslararası Piyano Festivali heyecanı şehir etkinlikleriyle başladı. Büyükşehir Belediyesi İsmail Baha Sürelsan Konservatuarı öğrencileri otuz Kasım ve bir Aralık tarihlerinde gün boyu Nostalji Tramvayı'nda Antalyalılara müzik ziyafeti sundu. Büyükşehir Belediyesi ekipleri Akseki ilçesi Hocalı Yaylası'nda yoğun kar yağışının ardından yayladaki evlerinde mahsur kalan üç aileyi kurtardı. Karla kaplı otuz kilometrelik yolu iş makineleriyle açan ekipler mahsur kalan ailelere ulaştı. Ekipleri karşılarında gören ailelerse büyük sevinç yaşadı. Büyükşehir Belediyesi şiddetli yağmur, fırtına, hortum ve dolu nedeniyle birçok üreticinin zarar gördüğü alanlarda hasar tespit çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Aksu, Alanya, Serik, Kepez ve Manavgat'ta saha çalışmasıyla yerinde tespit yapan Büyükşehir Belediyesi ekipleri üreticileri yalnız bırakmıyor. Toprak Ana Kadın Kooperatifi ile Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliği meyvelerini vermeye devam ediyor. Gerçekleştirilen proje kapsamında Elmalı Çukurelma Mahallesi'nde iki bin yirmi iki yılında toprakla buluşturulan safran soğanları çiçek açtı ve hasat edildi. Büyükşehir Belediyesi tarım sektöründe faaliyet gösteren kadın girişimcilere destek vermeye devam ediyor. Minerva Kadın Girişim Kooperatifi'ne sekiz bin adet frezya ve nergis soğanı desteği sağlandı. Büyükşehir Belediyesi genç ve çocukları spora ve hareketli yaşama teşvik için Spor Antalya Mahallemde projesi başlattı. Kepez Santral Mahallesi'nde başlayan projeyle farklı spor aktivitelerini deneyimleyen çocuklar yeteneklerini keşfederken sosyalleşme imkanı da buluyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.